Siz başta Eşmi'nin evlilik vaadiyle birine, ben bir şey de alayım Ali Kezman'ı, Ali Bey'le Kezban Hanım'ı.
Aynen.
Yani evlilik vaadiyle birine götürmüş olabilir dediniz Veysel.
Evet.
Ama sonra baktınız ki Eşmi'nin durumu öyle değil.
Evet.
Burada evlilik mevlilik işi yok. Bu kadını birisi öldürmüş belli ki.
Evet.
Bunu Veysel yapamaz diye düşündünüz.
Evet.
Tamam. Veysel de bu Eşmi'nin öldürüleceğini bilmeden birine aracılık yapmış olabilir mi? Mesela Mustafa geldi diyelim. Veysel dedi ki gel sana 100 lira vereceğim. Onu ona götürdü ama Mustafa'nın öldüreceğinin haberi yoktu. Yani bazen de bir yola girerse sonunu bilmezsin.
Vallahi bilmiyorum Müge Hanım, işte ben Cuma gününden sonra benim fikrim değişti.
Sen çektin mi Veysel'i kenara, konuştun mu?
Ben Veysel'le kahvede konuştum.
Hı.
Buraya geleceği zaman konuştum.
Hı.
Dedim git, suçun yoksa ne yapacaksın git. Var mı bir suçun, bildiğin bir şey var mı dedim. Yok, benim hiçbir suçum yok dedi. Tamam sıkıntı yok o zaman dedim ben. Sadece bu kadar konuştum ben.
Yani böyle bir kenara çekip sarsmadın yani.
Yok yok, kesinlikle.
Evet. Kezban Hanım, Ali Bey günaydın. İşte siz Aziz Bey'den de Veysel Bey'den de şüphelendiğinizi söylemiştiniz.
Günaydın Müge Hanım.
Hala o şüpheleriniz devam ediyor mu? Aziz Bey diyor ki ben de Veysel'den şüphelendim ama olayın boyutu değişince Veysel yapamaz diye düşündüm diyor. Buyurun siz ne söyleyeceksiniz? Biraz Şerife Hanım'a da laf söyleyince herhalde Şerife Hanım da açıklamak istedi.
Ya bize ihbar ettikleri için, bir iftira attıkları için söyledik biz. Biz başka bir şekilde hiç bilgimiz yoktu. Hiç haberimiz yoktu. Ama bu dedikodulardan dolayı Aziz İbili'ye veya işte ondan dolayı dedik. Onlar yani şüpheleniyor mu diye böyle söyledik yani.
Peki Kezban abla, biz size ne iftirası attık?
Çünkü hayır, bize Şerife, bak Şerife benim ismimi verdi. Bir dakika sonra Ali Baba diye konuşuldu. Biz dedik Şerife ismimi verince, çünkü mahallede Şerife de bilir 3-4 senede bir defa iki defa geldiğini Dursun teyzenin biliyorlar. Bir anda ismimiz neden verildi? 3-4 senede bir defa bir eve varılırsa, devamlı gidilir diye söylenirse sen niye şüphelenmen? Var bir bu işte bir oyun diye biz de şüphelendik.
Peki Kezban abla, benim arattığımdan o gün emin misin şu an? Bunu öğrenmek istiyorum ben.
Ya ben hiçbir zaman arattığımdan eminim. Ben şu demedim. Herkes çıktık onlar diye. Çünkü Şerife kendini bu şekilde Şerife bize böyle söyleyince biz de dedik onlardan biri diye. Ben seni arattı diye. Bak sen kahvede ben geldiğim gün sen bana ne dedin? Hemen kalktın Kezban abla ben arattırmadım, ben yapmadım dedin. Orada şey de vardı, Ahmet Akıncı da vardı. Hiç kimse demedi. Sen atladın. Ben sana ne dedim? Aziz sakin ol. Ben sana öyle bir şey demedim.
Ama sen bağırarak geldiğin için söyledim ben onu.
Ben bilmiyorum arayan kişiyi diye konuşmadık mı?
Sen oradan bağırarak gel
Ama ben sen Aziz...
yani.
Hayır Aziz, ben oraya sakince oturdum.
Yok, hiç sakin oturmadın.
Bağırarak gelsem ben bir anda canlı yayına girerdim.
Hiç
Sadece görüntüm oldu.
sakin oturmadın abla. Ha ben
Ama Şerife orada benim ismimi verince, Aziz, Şerife orada benim ismimi verdi.
ya olabilir abla, ben bir şey demiyorum.
En çok Kezban abla ile giderdi.
Tamam.
Hayır, 3-4 senede bir defa gelmiş benim evime olan kişi nasıl benim ismimi verir ya?
Ara ara dedim, en çok demedim.
Bir dakika sonra Ali Baba, Ali Koruk'tan şüpheleniyoruz dediler.
Arada arada giderlerdi dedim, en çok demedim.
Hayır ya, en çok diye Müge Hanım sordu.
Arayan kişi de sizin yeğeniniz olunca...
Hayır. Müge Hanım sordu en çok kimlerin evine varır diye, sen de benim ismimi verdin.
Müge Hanım arayan kişi de benim yeğenim değilmiş.
E değil miymiş?
Yok.
Kimmiş?
Değilmiş, o değilmiş.
Bilmiyorum.
E ben konuştum dedin ya Cuma, ben konuştum o
Ben
Yani ben senin
bağlanmış dedi.
konuştum
yeğenindim.
Oyuna getirmişler o.
bağlanmış demedim ben.
Ne dedi?
Ben kendisine sordum ben.
O değil.
He.
Ben değilim dedi o zaman. Teyzeme sordum.
Ben sabah öğrendim dedin ya Cuma, ben sabah öğrendim benim yeğenimmiş dedi.
Kezban ablanın yeğeni söyledi bana.
Kendine öyle söyledi.
Ha.
Kim söyledi?
Ben konuş.
Benim yeğenim kim söyledi? Saçmalama Aziz, saçmalama.
Pardon.
Yok kardeşi de.
Pardon.
Sen kendin reklam arası öğrendim dedin.
Mustafa abla Mustafa söyledi. Kardeşin diyecek.
Kezban Hanım, şimdi Şerife Hanım,
Ben bilgim yok.
siz Şerife Hanım'la Veysel Bey'le ilgili şüphenizi konuştuğunuzda olabilir demişti. Bunu jandarma ifadesinde de söylemiş. Peki Aziz İbilli ile ilgili şüphenizi sorduğunuzdaki o tepkisi neydi?
Çok aşırı tepki gösterdi. Ben dedim herkes Aziz'i de söylüyor.
Yalan, yalan.
Dedikodular Aziz'i de yaptığını söylüyor. Çünkü Aziz'in kadınlarla ilgili mesajdır böyle dedikodular çıkınca hemen abim yapmaz diye tepki gösterdi bana.
Abim yapmaz demişim ben. Vallahi de demedim, billahi de demedim.
Bana yalan diyorsun da beni yalancı çıkarıyorsun da.
Elimi kaldırdım mı?
Beni yalancı çıkarıyor. Sen karakolda söylemişsin Şerife. Benim yalancı olmam, şey olmam önemli değil. Sen karakolda da söylemişsin. Altına imzanı atmışsın. Daha neyin yalanını çıkarmaya çalışıyorsun ya?
Eşimden şüpheleniyorum dedim, paracı olduğu için dedim.
Daha ne diyorsun?
Abimden şüpheleniyorum demedim ki be.
Altına imzanı atmışsın. Abinden şüpheleniyorsun demedin. Abinden şüpheleniyorlar dedim.
Ha tamam dedim, eşim.
Sen de abim yapmaz dedin.
Eşimden şüpheleniyorum dedim. Ben paracı olduğu için, böyle böyle şeyleri olduğu için dedim.
Daha ne yalancı çıkarmaya çalışıyorsun?
Ama yine söylüyor zaten, yine söylüyor. Abim yapmaz ama diyor
Tamam ne? Bu konu... Ben
Yine
Veysel yapabilir diyor.
de öyle söylüyorum.
söylüyorum.
Ama bu para karşılığı birine verme meselesi değil.
Peki Ali Bey.
Burada bir sapık var, sapık sizin aranızda.
Aynen, aynen.
Siz bunu bir anlayın. Bu gece oraya gelmiş, bir şekilde gözü dönmüş, ya bunu çağırmış ya daha evvel de çağırıyordu. O kız da buna itiraz etmiş işte, tırmıklamış, etmiş, bilmem ne yapmış falan filan. Belki de bağıracak, çağıracak, köyde başına toplanacak diye o kız orada öldürülmüş. Yani öldürülme niyetiyle de ben Eşmi'nin kaçırıldığını düşünmüyorum. Zaten dağda, bayırda, barajda, gölde bu aranıyor. O gece kızı aldılar. O kız da tepki gösterdi. İşte bağırıp çağırınca aldılar. Sesini kesip bir yere gömdüler. Olacak iş değil ama yani her şey çözülünce hadi canım diyeceğiz. Yani sizin içinizden ya da dışınızdan. Ama burada bu kadar erkek, bu <clears throat> karakterdeki köydeki erkeği tahmin edemiyorsanız ben açıkçası hepinizden şüpheleniyorum. Kusura bakmayın. Ya ben gelsem şunu o köye bir ay yaşasam kimin gözü göz, kimin değil anlarım.
E siz bunu da söylemiyorsunuz. Demek ki o zaman çok yakınınız, çok başka biri.
Müge Hanım nereden anlayacaksınız Allah aşkına?
İlla ki yetişkin birini de aramayın. Bence bu konuda 14 yaş üstü herkes benim gözümde şüphelidir. Bitti gitti. Orada mutlaka bir grup vardır. Bu kadar olayın olduğu köyde mutlaka yasaklı madde kullanan bir grup da vardır.
Var.
Bir grup genç de vardır. Siz bir düşünün bakalım onları. Jandarma nereden bilsin? Ben nereden bileyim? Siz bileceksiniz onu. Kim yasaklı madde kullanıyor? Kim gece sokaklarda? Kim senin bunun gibi işte çeşme başında orada burada? Bilmez misiniz abi? Şu kadarcık yerden bahsediyoruz. Gözünüzü seveyim ya. Ben şimdi İstanbul'da nereden bileyim kim ne yapıyor? Köyde bilmez misiniz? Hepiniz birbirinizin akrabasısınız. Niye konuşmuyorsunuz anlamıyorum.
Bir de evler birbirine çok yakın konumlanmış.
Yok.
Hani öyle bir köy vardır ki evler uzak olur.
Bileceksiniz o camiada yani.
Burada evler birbirine çok yakın. Dolayısıyla öksürseniz, hapşırsanız çok yaşa diyecek durumdasınız.
Onlar da ilk kez eşmiye dadanmamışlardır. Bilmiyor musun? Sen kahvecisin ya. Kahveye kim gidiyor, kim gidiyor? Niye konuşmuyorsunuz? O bana bir şey söyler mi çıkmazsa, bu bana bir şey söyler mi çıkmazsa.
Yok Müge Hanım kesinlikle öyle bir alakası yok da ben şimdi bakın öyle bir şey yapacak olanı zaten bilmiyorum.
Günah yani.
Ha bana derseniz ki şunu yapan şunu yapan kim mesela yasaklı içki kullanan kim onları bilirim. Az çok tahmin ederim. <coughs> Ama bunu inanın kestiremiyorum kimin yaptı.
Yani o kadar üç hanelik bir köyde
Hayır, Veysel'den şüpheleniyorsun da başka kimseden şüphelenemedim yani. Bir tek kendi damadından mı şüphelendin?
Yok Müge Hanım ben Veysel'den de şüphelenmiyorum. Yani
Şüphelendin. Daha kızım beni aradığında Veysel almıştır diyorsun ya.
şimdi
Karısı da Veysel yapmıştır diyor.
bak Cuma gününe kadar ben zaten şey yapmıyordum. Ha Cuma günü bu o telefon konuşmasını duydum ben. Ha, yine aklıma şüpheler girdi. Doğru, yalan değil. Ama ben bu zamana kadar ben Veysel'den kesinlikle şüphelenmedim. Hiç kimseden
Ya
kardeşim orada
şüphelenmedim ben.
şüphelendim dedin ya, daha kızımdan duyar duymaz Veysel'den şüphelendim dedin ya.
makul, mantıklı insanlar bunu yapmaz. Mantıklı insanlar
Cuma günü şüphelendim dedim, evet.
Hayır,
yanaşmaz bu işe.
Ha, ilk aklıma gelince olayın boyutuna farkına varınca zaten yapamayacağını biliyorum ben.
daha kızım bana söyler söylemez Veysel'den şüphelendim diyorsun. Tamam, sonra eve geliyorsun, annen diyor ki Veysel'in...
Bu şekilde bir şey yapmayacağını ben biliyorum zaten Veysel'in.
Bir şey söyleyebilir miyim abi? Eğer benden zerrece bir şey ipucu çıksın, beni şurada idam edin. Başka bir şey demiyorum.
Ama ben seninle ne uğraşıyorum idam
Ya kardeşim
Yok.
etmekle, bana ne, gelsinler
idam edin, kimseni idam edecek.
Ya.
alsınlar yani.
Ya.
Ortaya her şeyi çıkaracağız ki ondan sonra sana diyelim ki bu işi yaptın mı? Herkes bir tarafa kayıyor.
Demin biri bağlandı.
Üç hanelik bir köyde bu işi yapan ya kadın ticareti yapan biridir. Ya fuhuşla uğraşan biridir. Ya evlendirmek niyetiyle kandırmış almış bir yere götürmüştür. Veyahut da yasaklı madde kullanan kişiler o anda kriz havası içerisinde bu kadına sahip olup ne yaptıkları belli değil.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.